Onun Bugün Backrooms oynuyoruz, tamam mı? Yani arka oda. Şöyle arka odaya geçelim. Önden önce bir duyuru yapayım. Videolarımı beğenmeniz, şu en son attığım video hele Gökhan Türkmen Çatı Katı Fon Müziği, onu kendim editleyip attım YouTube'a. Onu beğenmeniz hoşuma gitti. Ee, bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız diyeceğim de bu korku oyunu ama her neyse işte onun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız buradan şu, nerede oluyor bana göre? Yok, tam altımda oluyor. Yani şurada bir dakika, bir dakika bakmam lazım. Yok. Şurada şurada he. Şurada bir like butonu var, gördün mü onu? Onu götünü ona like atarak bana destek çıkabilirsiniz falan, hani onu diyeyim. Sonra beni, beni çıldırtmayın oğlum. Ne oluyor lan? Bura nere lan? Kıramıyoruz mu buraları? Oh, oh. Acı ne oluyor? Niye kapı çalıyor? Oh, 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 hıza bak. Damn. Damn, hıza bak. O- Oha, özelliğe bak. Amına koyayım, gittiğimiz yeri göremiyoruz bir de ya böyle. Oğlum bak kapı çalıp duruyor. Kim lan? Ya bu arada hasta olduğum için biraz sesim kötü gelebilir. Onun için de kusura bakmayın. Bir şey diyeceğim, ben neredeyim? Ne oluyor? Oha. Oha, bu nasıl bir koridor? Ne oluyor? No. Oğlum. Oğlum bak öyle sesler verme bana. Bu koridorlar dümdüz amına. Oğlum bak biri kapıyı... Oğlum ben az önce geldiğim yere geldim amına koyayım. Ne alaka? Ne oluyor oğlum bu oyunda? Evet. Yeni map. Daha demek ki map'ten hiçbir sik anlamadım çünkü. O yüzden devam edeyim. Ne oluyor? Telefon çalıyor. Acı biri ciğerini bıraktı. Ne oldu? Ne oluyor lan dışarıda? Biri ciğerini bıraktı. Abi sen mi ciğerini bıraktın? Abi. Abi ölmüşsün amına koyayım. Ne yapıyorsun yatakta? Birader sen? Biz hepimiz hayatta kalanlarız diyor. Sen? No. Usta merhaba. Merhabalar. İyi gece, iyi geceler. İngilizce deseniz var. Günaydın diyor. Meymut hastanesine hoş geldiniz diyor. Evinizde gibi hissedin diyor. O neydi lan? Ne oldu? Herkes nerede diyor. No. Oğlum ne oluyor bak, salak salak sesler çıkıyor. Abla yaşıyorsun sen. Sonunda biraz yardım diyor. Construction room'un anahtarı diyor. Ayağım kırıldı, hareket edemiyorum. Ben buradayım diyor. E, jeneratör aktifleştirdiğinde polisleri arayacağım diyor. Görüşürüz diyor. Oğlum buradan çıkabiliyor mu ben? Buradan çıkabiliyor olma. Abilerin de biraz üstüne zıpladık.
Buranın anahtarı mı? Evet, buranın anahtarı. İnşaat kapısının anahtarı dedi. Construction dedi. Merhaba. Bura nere? E çalıştırıyorum hani. Biz o kapıyı açık bırakmadık mı amına? Ha. Merhabalar. Hocam bir konuşalım istiyorsanız. Ben niye buradayım şu an? Niye bu kadar gerici bir ortam var burada şu an? Oğlum. Ananı s**. Oğlum ne oluyor? Bak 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 benim elim ayağım titriyor. Ne oluyor? Aga şu an ne yapmamız gerekiyor tam olarak? Ben onu hiç anlamaş an, anlamaş. Oğlum öksürüp durma, sikeceğim. O ne lan? Aa. Crowbar. Crowbar aradım. Oğlum öksürmesene. Bir şey koştu. Yemin ediyorum bir şey koştu, duydum. Buradan bir şey koştu. Nerede? Oğlum anneni... Ananı s**. Oğlum harbi söverim bak he. Arkadaşlar ya beni burada sikecek biri ya da ben burada boş boş dolanan bir malım. Ya ikisinden biri. Veya ikisi de. Boş boş dolanan bir malım ve biri gelip beni sikecek birazdan. Bence bu daha mantıklı. Aa. Bu ne? Ok burayı işaret ediyor. Ne olmuş? Ne? Niye böyle saçma sapan kapılar var? Aha bir şey diyor. Ne diyorsun? Buradan git diyor. Gidiyorum. Gidiyorum. Işıklar niye kapandı? Gidiyorum. Usta? <gasps> Oğlum bizim abla ölmüştü lan. Kapa şunu. Kapa vallahi çakarım. Ne oluyor amına? O ne? Telif yiyeceğiz. Ananı sikeyim etra... Ya yapma bunu bana be. Abi yaşıyor mu? İyi misin? Pek iyi görünmüyorsun da. Abi hop kalk lan, kalk yerine yat hadi. Hadi kalk hadi le, Ö S S'yi kaçırdın oğlum. Kalk, kalk hadi hadi kalk. Üst katı varmış buranın bir.
Abi aç kapıyı, aç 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 aç. Oğlum aç aç gireyim, aç lan. Aç lan gireyim lan. Allah belanı versin, aç kapıyı aç. Niye beni sokmuyorsun ki içeri? Anahtar falan mı bulmam lazım? Bir şey diyeceğim. Bu ne amına koyayım? Uçak şeyi koymuşlar buraya. Savaş uçağının kokpitini koymuşlar buraya amına koyayım. Bizi kakalıyorlar. Ee, buradan ne yapacağım ben? Oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Diğerini de çalıştırmam lazım. Çalıştırdım ee. üç var mı üç? Ananı sikeyim. Evet. Bence de, ben de öyle düşünmüştü. Oğlum ben nereye açacağım? Nereye gideceğim amına koyayım? Bura açılıyor. Ama çok öyle gözüme battım. Ananı sikeyim. Ben bu oyunu yapan anası. Oğlum çok korktum ya. Amına kodumun. Of. Aklım gitti amına koyayım. Bir kapı açıldı mı bari? Jumpscare, jumpscare'e değsin bari amına koyayım. Kendimi Allah'a havale ettim az önce ya. Ananı. Oğlum bak yeter. Anneni sikeceğim bak. Bak yeter. Bak yeter, her yerden çıkıp duruyorsun. Senin o ananı gelir sikerim bak he. Yeter. Aç şurayı artık. Aha açıldı. Vallahi açıldı. Yürü git lan. Gelme lan. Ah bu ne? Oh. Oh. Bitireceğim bitireceğim. Belki iki part olarak yayınlarım bu videoyu ben. Ananı sikeyim. O ne lan? O ne lan? Ananı sikeyim geliyor. Vallahi geliyor. Ananı. Oğlum. Oh, oh eşek. Oğlum eşek.
Aa. Ya yedim fake he? Ee? Ee? Öyle adamın amına koyarlar işte. Siz kimsiniz aslanım? Adamın öyle var ya böyle yaparım adama böyle. Bu ne? Açtım bir şeyi. Oğlum arkada biri birini yiyor amına koyayım. Ne oluyor, o sesler ne? Oğlum bir şey söyleyeceğim bak. Bak ben Allah çarpsın sıçacağım bak ben böyle. Aha. Ananı. Ne oldu? Tamam sakinim. Sakinim sakinim. Ne oldu lan? Benim nerede? Bir, bir, sağ mı sol mu? Mikrofon sağa düştüğü için sağ. Bilin bakalım kim mouse'a. Allah belamı verdi beyler. Bakın gördünüz mü? Ya birader böyle bir şey olabilir mi ya? Sokacağım şimdi. Tövbe tövbe. Neyse devam. Bu ne ya? Ben bu oyunu yapanın ta anasını avradını.
Ahbabım kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da hep bozlu. Bugün de üstümde duvarlar, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenleri bozum. Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla. Şavdi geldi yıllar.